Şimdi böyle farklı tasarımlar geldiğinde akşama kalmıyor. Bedenleri de adetleri de çok çabuk tükeniyor. Sonra bize kızmayın. Elinizi çabuk tutun. Şahane bir kumaştan tasarım bir ikili takımımız geldi. Modal kumaş kumaşı. Birazdan kumaş özelliklerini anlatacağım. Şu bluzun güzelliği nedir böyle? Bakın şöyle yakası tasarım. Buradan çıt çıtlı. İsterseniz buradan böyle açık göğüs dekoltesi de bırakabilirsiniz. Kotlarla kombinleyebilirsiniz. Altına ayrı üstüne ayrı. Ya da bu şekilde giy çık rahat rahat. Bakın pantolon yandan şeritli, yüksek belli. Bu şerit detayı bacak boyunuzu uzun, bacakları olduğundan ince gösterir. Pantolon belden itibaren 100-104 santim arası rengine göre 1-2 santim değişiklik gösterebilir. Bluz belde kesinlikle açılmaya sebep olmaz. Bakın önümde de şöyle bir lastik detayı var. Hani bunu böyle sıkıp yukarıda böyle daha bomber havasında kullanabilirsiniz. Kumaş modal kumaş. İç göstermiyor, pamuklu, terletmiyor, kokutmuyor. Small XL arası bedenleri small 38-40, medium 42, large 44, XL ise 46 beden uyumlu.